Haribo alacağız arkadaşlar. Haribo standlarına geldik. Hadi bir tane poşet alalım. Poşetle beraber. Heh. Bir tane şundan aldık. Bir tane şundan aldık. Bir tane de şöyle kolalı aldık. Şuradaki yuvarlaktan aldık. Şöyle değişik haribolar. Şimdi buradan da alacaklar. Bak şundan alabilirsiniz mesela. Aha, ondan alabilirsin. Afra bak bak bak. Defne ne alıyor? Ondan sen de alabilirsin. Evet evet. Defne çok güzel seçimler. Burada meyveleri çok güzel aldı. Afra bu şekilde alıyor. Afra çok alamıyor. Neyse. Afra bak orada rengarenk olandan al. Bak orada. Şurada bak. Kapat ağzını anneciğim. Sorumluluk sahibi çocuklar. Gelin şurada. Arkadaşlar değişik değişik şekerler var demiştik. Burada da devam ediyor. Değişik şekerler. Haribo. Haribo, Haribo. Haribo. Sen ondan almıştın ama bir daha mı aldın? Solucanlar var. Burada çilekli çok güzel puf şekerler var. Timsahlar var. Dev timsahlar. Böyle kalpli şekerlemeler var. Böyle çileklinin beyazı var. Puf şeker. Bu da çok güzel. Gelin burada marshmallow var. Arkadaşlar. Yani böyle genel olarak. Şu yeniymiş. Yeni yazıyor. Şurada marshmallow şurada. Afra. Afra. Marshmallow burada da var. Şuralarda da var arkadaşlar. Yani genel olarak yine birbirini tekrar ediyor. Burada bir değişik olarak yılan falan var. Bu şekilde.
Arkadaşlar ben şöyle bir dil aldım.
Ama çok oldu seninki de neyse. Hadi götürün bakalım kaç para tutacak. Götürün kasaya. Şu sakız, şu sakız, şu sakız, şu sakız.
Arkadaşlar erkekler için aldım. Erkekler.
Bayılıyorum şu sakıza.
Ben de.
Şurada şöyle.
Arkadaşlar böyle
Çocukların en sevdiği yer burası. Optimum'un en sevdiği yer çocukların. Ah, düştü bak, al onu. Böyle arkadaşlar, Defne'nin elinde balonu da var. Arkadaşlar burada böyle unicornlu değişik bir şeker gördüm ben. Değişik dediğimde arkadaşlar aynı şekeri farklı farklı versiyonlarda sunuyorlar işte yani. Pahalı mı? Paran mı yok, alamaz mısın? Hayır deyin. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak.